Arkadaşlar şöyle yapalım. Şimdi bir dakika bak, burayı iyi dinleyin. Şöyle yapalım. Bizim grup yedi kişi sabit kalsın. Dönene'ye gitmek isteyen girsin.
Timur kaç kişi oraya? Bir, yedi.
La herkes giriyor arkaya, niye diyeyim ben? Arkadaşım.
Yok yok.
Yani şimdi say... Arkadaşlar şurayı bir boşaltalım, sayacağız. İsim olarak sayacağız şimdi bak.
İsyankar Timur ya.
Şimdi bir isim olarak sayıyoruz bak.
Timur abi.
Ramazan Ünal bir. Ee, Murat Yetim, Osman Yetim, Hakkı Yetim, Fuat Yetim. Kardeşim sırayla bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz oldu. Biri çıksın. Tamam, sekize sekiz olacakmış.
Oğlum tamam.
Evet, bir tarafta Dörene Köyü.
Ya Timur. Sekiz tamam. Sekiz. Sekiz tamam. Tamam, daha kimse girmesin buraya.
Evet, bir tarafta Dörene Köyü, bir tarafta Adem Çelik. Yarışmaya. Şimdi bir dakika Bedir Bey.
Beyler üç diyorum çekiyoruz. Üç diyorum çekiyoruz.
İsa Bey. İsa Bey. İki tarafı da açalım, üç dört metre. Açacağız, açacağız. Açacağız, iki tarafı da aç.
Hadi oğlum, çekmeyin, çekmeyin. Çekmeyin.
Arkadaşlar şurayı açalım bir. Hasan Bey açalım orayı. Az daha açalım.
Hep beraber. Hep beraber. Beyler, üç diyoruz çekiyoruz.
Evet, iki taraf da bilsin ki organizasyon komitesinde olan Bünyamin Çelik iki tarafı eşit olduğu için yarışmadan çekilmiştir.
Ya bırak ya, bırak ya, bırak.
Evet sevgili arkadaşlar, bu bir yarışma yani e, zannedersek iki tarafta bizim.
Şeklini koydu ya yavşak.
Burada yabancı dışlanmış kimse yok.
Deyince başlıyoruz.
Arkadaşlar Yılmaz Bey, Yılmaz Bey az daha boşaltalım. Birazdan el atarsınız be. Şimdi bir sıkı bir şekilde boşaltalım iki tarafı. Boşalt, öbür tarafı da boşalt. Boşalt, boşalt. Bak, bak herhangi bir şekilde birinin elindeki yani diskalifiye olur bu takım. İki tarafa da söylüyorum.
Bayana.
Evet, bir, iki, üç, başla. Evet, devam, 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 Evet, evet, evet. Evet, e, yarışmamız devam ediyor arkadaşlar. Bu bir gösteriydi. İki tarafı da büyük alkışlarla alkışlıyoruz. Hani alkış. Evet.
Ya efsane ya.
Alkışla dolayı çok alkışlıyor.
Var ya Timur abi var ya. Delirdi ya, o anı görmen lazım.
Evet sevgili arkadaşlar.
Bu
Açık ara uçtular lan.
Yerinde ben de varım, ben de geliyorum ha.
Ne?
Açık ara uçtular bu yani.
Harbi o çok fena ya. Ya var ya Timur abinin o tipi gör. Kazandılar. Boya <laughs> Tip bu ya var ya. Video.
Devam ediyor musun videoya?
Aa, evet.
Durdursana.